Merhaba arkadaşlar. Bugün başka bir kuzenim olan İsmail yanımda. Değil mi İsmail?
Evet, ben yanındayım.
Yüksek sesle konuş.
Evet, ben yanındayım.
Evet arkadaşlar, bugün onunla birlikte P U B G oynayacağız. Haydi İsmail arkadaşlık isteği attı. Başlıyorum. Ha, bakın onun karakteri de bu. Çok iyi. İsmail bir harita seç.
Şimdi hazırlıyorum.
Haydi sen konuş.
Hazırlıyorum. Arkadaşlar maça giriyoruz.
Tamam İsmail.
Ee,
Dur.
e, İbrahim.
Evet arkadaşlar. Ay arkadaşlar dur. Ha bip. Haydi başladı. Uş. İsmail heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
Evet. O İsmail gelsene. İsmail takımız değil mi?
Hmm, evet takımız.
Lan. İsmail yere bir şey olmuş ha. Bu sensin. Ama lan.
Ben şu an kar e, adamlarını takip ettiriyorum yanımda.
Hı.
Sen yapma, sen basma.
Bastım, o benim. Ya bir tanesi benim olsun.
Neyse benim tamam.
Ha.
İki tane kar adam benimki. Geliyorlar yavrum.
Ya, bu adamlar maçta da mı yanımızda olacak?
Yok, maçta bunlarla savaşacağız.
Bunlar bizim arkadaşımız mı?
Değiller. Tek biz ikimiz takımız.
Ha. O İsmail dur. İsmail dur. Uy. Ben boynuzlu iki numara, İsmail bir numara. Aynı yere atlıyorum. Sen beni takip et, tamam mı? Evet arkadaşlar, İsmail beni takip ediyor. Dur. Evet arkadaşlar atladım. İsmail atladın mı? Oy yanardağ.
Yanardağ gidilmiyor.
Ha. İsmail atladın mı?
Ge- geliyorum şu an yanındayım.
Ha tamam. Gel şu evleri şu lootlayak. O yer çok piksel ya.
Hmm, çok güzel bir yere, çok adamın olan bir yere atlamışsın.
Hiç kimse yok ama. İsmail.
Burası çok kalabalık.
Oha.
Bak bir kişi var bile. O silah alacak. Çabuk silah almalıyız.
Ha. Koş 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 İsmail. İsmail beni bekle. West karakteri niye kız? Gel şu eve, çok güzel.
Karakterim.
Anne takkemi bulamıyorum.
Aa, sekse ya, hiç sevmiyorum.
Ya dur bekle İsmail, evi dutlama.
Ya ben lootlamaya daldım. Leş aldım.
Ya dur. Dur.
Tamam.
Dur lan, deme yedim bir yerden.
Dur şurayı.
Uy. İsmail o silah ne lan? Ay ay İsmail ölüyor. İsmail kurtar beni. Kurtar lan beni.
Tamam.
Kurtar.
Dur geliyorum.
Lütfen. Video bitti. <laughs>
Ben varım, daha bitmedi.
Arkadaşlar durun, İsmail'i izleyelim mi? Ya İsmail çık ya, yeniden gerek.
Şu an öldün sayılmıyorsun.
Çık.
Çünkü o adamı öldürdüm. Dur seni çağırmaya geliyorum.
Tamam İsmail beni çağır.
Şöyle konumumuzu işaretleyelim.
Ölmedi.
Ben öyle kolay ölmem.
Evet arkadaşlar, İsmail'i takip ediyoruz. İsmail çabuk beni canlandır.
Efendim. Tamam, yanlanıyorsun, bekle.
Uzakta mı?
Bakın dibimde.
Tamam. Bu ev mi? Neden dur ha? İsmail çağır beni.
Çağırıyor.
Nasıl beceriyorsun lan? Lan ama ben senin olduğun yerde düşeceğim değil mi?
Çağırdım.
Tamam o zaman bekle İsmail.
Adam geldi yanıma. Şunu hemen öldürelim.
Ya benim hiç leşim yok ya. Onu öyle bıraksaydın dur. Lütfen sıkma.
Tamam gel.
Dur. Silahlı mı alacağım?
Ama bir kişi daha.
Onu da yerde yap.
Seni havada öldürmeye çalışıyordu ama sen öldüremedim. İçinde bıraktım sana.
Tamam dur. Silahım da var.
Ama onların canı bitiyor. Kendileri ölüyorlar.
Tamam dur. Bir tanesini geberteyim. Aa öldü bir tanesi. Ya kendiliğinden ölmüş. Diğerini dur. O da ölmüş.
Öldürdüm. Ha bu silahı. Ben girip almalıyım.
Nerede? Bana ver.
Sen alamıyorsun. Aha. Şu loot'tan A K M mi Uzi mi?
Al.
Bence A K M'dir ya. A K M'yi savunanlar yoruma A K M yazsın.
Evet. Uzi'yi savunanlar yoruma Uzi yazsın arkadaşlar. Oy. Oy. Evet arkadaşlar. Ay ay onu alın.
Bana mermi lazım.
Arkadaşlar bana da hiç lazım değil biliyor musun? Dur İsmail, bir kişi gelirse tek atan silah buldum.
Adam var da.
Tek atan silah buldum.
Pompalı. Sen onunla oynayamazsın, getir bana.
Hayır.
Oynayamıyorsun sen onu. Neyse boş ver.
İsmail zaten can çağırma.
Abi bana niye sıkıyorsun?
Lan sen misin o? Ya ben o değilim. Ben o... Aa geberttim lan. Sağ ol kanka, ben öldürdüm.
Ha.
Lan dutlama o benim. Ulan dutlama o benim dedim ya.
Ya bir tane silah aldım ya alt üstü.
Altı üstü tek atıyor benimki. İki mermide millet öldü.
Bana tek atan lazım.
Bende var. Kaç leşin var?
üç
Benim bir.
ve dört x bulduk arkadaşlar.
İsmail ben gidiyorum. Hakkını helal et.
Gitme buradan.
İsmail gel.
Dur geliyorum şuradaki e, mermileri de alalım.
Benim de mermi acil.
Bu M P ile oynuyoruz. Maçı win alacağız.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar maçı win alacağız. Ka- çok kararlıyız.
Durun arkadaşlar birazcık mola ver, bekleyin. Heh, başlıyorum arkadaşlar, bekleyin. Heh.
Şu an İbrahim durdu. Hı. Sence win alır mıyız? Yoruma yazın.
Hmm.
Adam gördüm.
Hmm. Ben alayım.
Beni öldürdü.
Hmm.
Beni çağırmalısın. Ama o yerden çağırma. Gel beni kaldır İbrahim.
Aha ben de öldüm.
Bir şey olmaz. Öbür maçı bekleyin. Öbür maçı al kazanacağız.
Tamam arkadaşlar.
Şimdi hemen buradan biz burada pes etmiyoruz.
Dur.
Şimdi yeni bir maç yapacağız ve kazanacağız onu sizin için.
Evet arkadaşlar, kazanamayız yoruma yazın değil mi İsmail?
Evet. Öbür videomuzu hemen izleyin.
Öbür videomuz belki bir yıl sonra gelecek seninle.
Şimdi hemen videomuzu.
Ya da dur, join olur, mikrofonu açar, senin de sesin çıkar İsmail.
Evet.
Tamam.
Tamam başlat başlat.
Tamam mı? Tamam bekle İsmail.
Evet arkadaşlar. Küçük bir rahatsızlık oldu. Özür dileriz değil mi İsmail?
Pardon.
Evet annem. Sinir bozucu oyun videosunda çıkmıştı. Değil mi Aliş?
Hı hı.
Konuş konuş. Evet.
Evet.
Bakın arkadaşlar, bu da benim kardeşim Aliş. İsmail bu kadar yeter mi? Tamam hadi son bir maç daha, tamam bu son. Tamam.
Tamam. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalın yok ki.
Game Adar. Game Adar.
Kanalın mı var İsmail?
YouTube.
Abone olmalıyım ha. İsmail git kendi videonda reklam yap.
Abone.
Ben çıplak mıyım? Hayır. Ya dur zıplama İsmail.
Şu an gel İbrahim, benim silahımı da göster. Bakın kaplamalı silahım.
Uy. Benimki de kaplamalı bak.
Göster bir.
Gözüküyor ya.
Şöyle göstereceksin izleyenlerimize.
Kaplamalı mı? Mavi gözüküyor çünkü.
Göz, o göz işareti hemen buradaymış. Bakalım.
Uy.
Arkadaşlar İbrahim'imizin de çok güzel bir kaplaması var.
Güzel mi?
Çok güzel, ben beğendim. Yeni görüyorum.
Uy. Uy. Oyunda prolar var. İsmail.
Oyunda prolar var ama bizden iyi pro yoktur.
İsmail gel. Takipten ben şu an sen beni takip mi ediyorsun?
Sen beni takip et.
Yok sen beni.
İbrahim'i yine takip ediyorum. Arkadaşlık kurmak isterseniz de ismimiz köşede hemen bakabilirsiniz.
Ve aa. Aynen. İsimlerimiz köşede arkadaşlar. Hemen durun arkadaşlar, yuvarlak içine alıyorum isimlerimizi. Arkadaşlar bekleyin. Heh. Bakın şurada isimlerimiz var.
İsimler bize arkadaşlık isteği göndermek isterseniz oraya bas, oradan ismimize bak, basa, bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Yüksek sesle konuş. İsmail dur.
Tamam, şu an ben atladım. İbrahim beni takip et.
Dur atlama atlama atla. Ağacı girdim.
Tamam.
Dur bekle İsmail.
Tamam, bekliyorum. Benim oyunda bir bozukluk var ama ben devam ediyorum. Sizi bırakmayacağım.
Oy. Oy. Benimki çok iyi gözüküyor var ya.
altı x buldum hemen arkadaşlar. A K M buldum arkadaşlar.
La dur. Hil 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 hil. Aldın mı sen hili?
Ee, evet.
Sen almışsın. Ya benim hiç silahım yok ya.
Arkadaşlar ben nedense bir bozukluk var.
Sende silah var mı?
Ee, bende tek bir A K M var. A K M, e, A K M yazan herkese kalp atacağım.
Uy. Ay. Dur. Ya dur, tüm silahları alma ya.
Tamam, tüm silahları almıyorum.
Ya kalp atacağımı sen sanki birinden çaldın ya.
Yes, Yaspe abi. Ne diyorsun? Tamam, çok güzel. Şu an altı x bunu olmaz.
İsmail bekle. Ay el bombası.
Şimdi arkadaşlar kim E V P olacak yorumlara yazın. İsmail mi yok? İsmail Amungus, e, İbrahim ise sekiz yüz doksan yüz yirmi üç dört I A.
İ A. Lan.
Benim şu an araba bulmam lazım.
İsmail sen mi sıkıyorsun?
Yok, başka biri.
Dur. İsmail onu yayda bırak.
Tamam, yerde bıraktım.
Neredesin?
Şurada hemen.
Beni görüyor musun? Ha gördüm. Allah'ım. Milleti gördüm İsmail.
Abi şuradaki baygındır abi tek.
Dur.
O kadar.
Ya ölmesin. Allah. Ha. Ben öldürdüm. Bile.
Tam bırak ben tutayım. Hadi.
Lan sıfır leş oldu ama.
Çünkü ben öldürdüm, sen asist kazandın. Asist yaptın bana.
Oy. Adamda silahlar şeker ha.
Bir şey yokmuş, ben kaç.
Ay dur montunu da alayım.
Bana araba lazım.
Maskesini de alayım. İsmail sarı halim daha iyi değil mi?
Evet.
Eti kırıp eti kırıp yapıyorum. Eti alıp krepe sarıyorum. Eti kırıp. Sesim çok kötü farkındayım.
İbrahim seni öldürüyorum.
Nasıl o? Bak lan sen mi sıktın?
Yok. Arkadaşlar adam var. Ve şaka, İbrahim şaka yaptım, ben sıktım.
Nerede? Eti kırıp.
Ben drop bekliyor.
Re.
Drop.
Bekliyor re. İsmail sen birazcık şey yürüyorsun ya. Ne olmuş sana?
Ne?
<laughs> Böylesin.
Yavaş mı yürüyorum?
İsmail bak böylesin.
Evet, benim oyun bozuldu.
Halen öylesin. Kendine bak.
Mecbur zıplıyorum.
Zıplama be. Lan.
Adamların sıktığı yöne bakmamız lazım. Ben buradan tepeden adam
Aa, oradan sıkıyorlar, oradan sıkıyorlar, gördüm.
adamlara ben bakacağım. altı x'im var çünkü.
Yandan sıkıyorlar. Ben de.
İbrahim'in yanına lütfen.
Çok kötü var. Lan.
<laughs>
Hiç bile. İsmail drop geliyor ve herhalde.
Hani hani.
Ya bu ses ne? Ben sesten anladım.
Uçak drop drop. Drop düşüyor la.
Lan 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 birlikte alak la.
Bak şurada drop.
Oy.
Bak şuraya drop düşecek mi?
Marked a location.
Koş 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 koş.
Koş koş koş, milleti kanmadan.
Araba bulmamız lazım. İbrahim araba bul, araba bulup getirir misin?
Bulana kadar duyup ben alırım.
E benim bekle, benim lootum kötü. Ha arkada adamlar var, gel.
Hı?
Arkada adamlar var.
Ha.
Bak sıkıyorlar hatta. Ben değilim.
Ah, ah.
Gel gel.
Neredesin?
Arkandayım.
Hı? İsmail.
Ha.
Yani sen drop'u aldılar ya.
Tamam bırak, drop zaten. İyi değil benim lootum. İyi mi kötü mü?
Lan ver seni.
Bir A K M'm var, bir de Scar var.
Lan benimkiler daha kötü.
Bir de iki x'im var. altı x'im var. Yangaç var. üç x var. Bence güzel.
İsmail böyle olamaz. Birazcık millet.
A, çabuk şuradaki arabayı almamız lazım.
Ay.
Marked a location.
Aa bir şey düştü. Aa bak bak bak.
O, hani
Bak. Sende de gözüküyor.
o araba araba ben söylüyorum. Arabaya git al. Aa adamlar.
Aa sen onları ben vurayım ben vurayım. Sen arabayı al. Sen arabayı al.
Çok güçlü olabilirler ha.
Aa vuruyorlar İsmail.
Aa gördüm gördüm ha.
Aa.
Adamı gördüm bak. Lan yerinde dur.
Lan nerede nerede?
Bak şurada.
Dur. Benim şeyim çok kötü.
Ben arabaya gideyim.
Aa gördüm. Çok kötü lan, yerinde dur.
İbrahim onlar alanda ölürler zaten. Gel.
Tamam. Aa geliyor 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 lan. İsmail.
Çabuk saklan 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 saklan.
İsmail gelmelisin İsmail. İsmail. İsmail.
Tamam ben de
İsmail. <laughs> Sen misin o? Senden çok... Aa help yaptım. Help yap. Help yap.
öldürdüm, gel.
Help. Help.
Yerinde dur, yerinde. Kurtarıyorum.
Help.
İsmail çok teşekkürler. Gel adamı lootlayak.
Kitin var mı kitin?
Bakayım bakayım bakayım. Aa, yine lot.
Araba var.
Yine öldüm. Yine kurtarsana beni.
Ya İbrahim seni şu an kurtaramam. Bak ben de cam basıyorum.
<laughs>
Tamam arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim.
Haydi bay bay.
Bay bay.
Bizimle arkadaş olmak istiyorsanız olabilirsiniz. Her zaman açığız.
Evet.
Bay bay.